Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Arkadaşlar yine iPhone'larda kapanma devri başladı ve cihazlarımızı nasıl aktif edilir size onu göstereceğim. Cihazımız ilk öncelikle Wi-Fi'ye bağlı olması gerekiyor. Wi-Fi'ye bağlı olduğu zaman arkadaşlar sim tepsisini yerinden çıkarıyoruz bu şekilde.
Çaresiz oldum.
Daha sonra cihazımızdan
Vallahi çaresiz oldum.
hücresel veriye girip hücreseli ayarlayın diyoruz.
Ha, Cemal'i savunmak bilemedim. Nasıl bankalara
Bizden QR kod isteyecek. QR kodu bizden talep ederek işleminizi başarılı bir şekilde yapacağız arkadaşlar.
yok ne diyeyim. Bana umut bağlama. Benim elime geçince vereceğim de diyor. Yani adamı bugün vereceğim deyip adam bugün sana güvenerek söz verir, adamı yalancı kızmayacaksa bile kızar diyor.
QR kod diyorum burada.
Abi benim yok ama 2-3 güne kadar gelecek bir param varsa öyle söz ver diyor. Kendi kafasına söz veriyor.
Cihazımdan QR kodu taratıyorum arkadaşlar.
Yangın köye geleyim mi dedi. Abi gelme dedim. Arkamızdan iki tane adam geldi.
QR kodu tarattıktan sonra arkadaşlar eSIM etkinleştir diyor.
Soruyorum oğlum kaç para
Sürdür diyoruz.
Dört Marmara'dan birisi devraldı dedi. E kaç para bu dedim. 1 milyon abi dedi. Hepsi falan aşağı yukarı para verdim dedi. Arkamdan birisi çıktı geldi. 4 kişi de Cemal'i arıyorlar dövecek. Biz Cemal'in evini gösteremediler. Siz karışmayın dedi. Gerekiyorsa evini
Hücresel arama tamamlandı diyor. Sim kartımı taktım arkadaşlar içine.
aldı şey yaptık. Hadi oğlum.
Hücresel planı ekle diyor. Sürdür diyoruz. Birincili hücresel veri yapıyorum buradan. Kişisel yaptım. Sürdür diyorum. Hücresel veri dedim. Daha sonra arkadaşlar Wi-Fi'yi kapatıyorum.
Herkes kendi
Sadece mobil veri açık. Genel diyorum. Hakkında'ya tıkladım. iPhone'u aktar ve sıfırla diyorum. Sıfırla diyorum. Tüm eSIM'leri sil diyorum. Tüm eSIM'leri sil dedim.
Telefonda bile yalan söylüyor.
Bazen şebeke gelmeyebilir. iPhone aktar sıfırla. Ayarlarını sıfırla. Ayarlarını sıfırladım şu an. Cihazın açılmasını bekliyorum. <clears throat> 14 Pro cihazımız.
Dediğim sözünü dinliyorum abi. Ama nereden ayarlarım onu da bilmiyorum.
Cemal banka taksitlerimi de ödemedi. Onlar da bana kilitlendi. Benim bütün herkesten beraber. Artık şey vermeye, açıdan yönetmen ama senden güçlükle finansı
Bazen geç gelebilir arkadaşlar.
Cemal alnı teri bırakın gelişmiş profil oldu.
Bir 5-10 dakika beklersiniz. İşleminiz sonuçlanacaktır. İrtibatta bizimle geçerseniz her türlü konuda size yardımcı olacağız. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.